Bazı sirke sinekleri kıvrık kanatlıdır. Genotipleri aynı olan kıvrık kanatlı sineklerle yapılan deneyler aşağıdaki gibidir. Buna göre belirtilen deney sonuçları dikkate alındığında sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? yirmi beş santigrat derecede yetiştirilen kıvrık kanatlı sineklerin kıvrık kanatlı yavruları oluşmaktadır. on altı derecede yetiştirilen kıvrık kanatlı sineklerin düz kanatlı yavruları oluşmaktadır. on altı derecede oluşmuş düz kanatlı bireyler yirmi beş derecede yetiştirildiğinde kıvrık, on altı derecede yetiştirildiğinde düz kanatlı yavru vermektedir. Buradaki gerçekleşen olay çevresel etki sonucu meydana gelen modifikasyon olayıdır. E, fenotipteki değişikliğe neden olmaktadır dış görünümde ama kalıtsal değildir. Çevre etkisiyle ortaya çıkmaktadır. bir. Canlıların fenotipinde yalnızca genler etkilidir. Yalnız çevre, çevre de etkilidir. iki. Bazı çevresel etkiler hem fenotipte hem de genotipte değişiklik oluşturur. Burada e, fenotipte meydana gelen değişiklik var ama genotipte bir değişiklik oluşturmuyor. Yanlış. üç. Çevresel değişiklikler sonucu oluşan değişimler yavru bireylere aktarılmaz. Bu doğru. Çevresel e, etki, e, modifikasyon etkisi geçici bir değişikliktir. Kalıcı değildir. Cevabımız yalnız üç A şıkkı.